Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size 250-300 bin liraya 2025 yılı için alınabilecek en iyi 10 otomobili sıralamaya çalışacağım. Liste benim listem. 250-300 bin liram olsa bu arabalardan bir tanesini alırdım ben. Katılmak zorunda değilsiniz veya farklı bir öneriniz varsa aşağı yorumlar kısmına yazarsanız herkes faydalanmış olur. Şimdi videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca bu videoya atacağınız bir yorum, bir beğeni, bir hype puanı benim videomun daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olacak ve bana destek olmuş olacaksınız. Lütfen bunu bana esirgemeyin diyorum. Yani şu videoyu hazırlamamdaki 6 saatlik emeğin karşılığı bana hediye olarak en iyi şey bu videoya beğeni, yorum olacaktır. Ayrıca akşamları canlı yayın yapıyoruz. Onlara da katılmayı unutmayın, ilan numaralarını hazırlayıp. Neyse şimdi videomuza başlayalım. 2025 yılı için 250-300 bin liraya alınabilecek en iyi 10 ikinci el otomobili sıralayalım. 10. sırada Chevrolet Kalos 1.4 SE 2004-2006 model bir Chevrolet Kalos'u 250-300 bin lira aralığına rahatlıkla alabilirsiniz. Aslında bu araba Daewoo'dur arkadaşlar. B segmenti bütçe dostu bir otomobil olarak bilinir. Çıktığı zaman özellikle Getz, Jazz gibi arabalara rakip olarak üretilmişti. Onlardan daha fiyatı ucuzdu. Opel'le ortak parçaları olması bir avantaj ama kaporta aksam parçalarında şu an sıkıntı var arkadaşlar. Neden? Çünkü o Chevrolet'in gideli 13, 14, 13 yıl falan oldu Türkiye'den ayrılalı. Kaporta aksam parçalarında sıkıntı var ama motor ve mekanik aksam parçaları Opel'in Corsa'sıyla aynı. 1.4 litrelik motoru 8 valf ve 83 beygir 123 Nm tork üretiyor. Bu arabanın kronik sorunu arkadaşlar, onu da söyleyeyim hemen. Gaz kelebeği, EGR sorunları, yani rolantide titreme, gaz yememe, frenleri biraz zayıftır. Ve ayrıca klimayı açtığınız zaman arabada bir performans düşüşü yaşanıyor. Yine de 250-300 bin lira aralığına alabileceğiniz konforlu, yeni model ABS klima bulunan bir arabadır. 9. sırada ise arkadaşlar Citroen Xsara 1.6 SX benzinli olan 2003-2005 model aralığında bir Citroen Xsara'yı 250-300 bin lira aralığında rahatlıkla bulabilirsiniz. C segmenti arayanlar için ideal bir araba arkadaşlar. 1.6 litrelik 16 valf motoru 109 beygir güç üretiyor. Ayrıca 147 Nm torkta güce sahip. Peugeot 307 ile aynı platformda üretilmiştir. Motor mekanik olarak Peugeot 307 ile birebirdir arkadaşlar. LPG ile alüminyum sübap olduğu için uygun değildir. Ama çelik sübap taktırırsanız LPG ile uyumludur arkadaşlar. Donanım olarak klima, ABS, bazılarında altı hava yastığı bile var bu arabanın.
Otomatiğinden kaçının, bunu bilerek koydum. Bu bir AL4 otomatik şanzıman arkadaşlar. Başta elektrovanalar yani selenoidler olmak üzere çok fazla kronik sorunu vardır bu şanzımanın. O yüzden uzak durun. Bu arabanın diğer bir arıza sıkıntısı ise arka amortisörleri, torsiyon başlıkları çok vuruyor arkadaşlar. Rulmanları çabuk aşınıyor ve gıcırtı yapıyor arka tarafta. Onun dışında elektronik olarak da ABS lambasını yakmasıyla meşhurdur. 250-300 bin liraya alabileceğiniz C segmenti donanımlı, konforlu arabalar arasında yer alıyor. Citroen Xsara arkadaşlar. Alabilir mi? Alınabilir mi? Alınabilir. 9. 8. sırada ise Seat Cordoba 1.4 TDI Signo arkadaşlar. Volkswagen Polo ile aynı platformda üretilmiş bir arabadır. Özellikle şu ön göğsünde böyle bir hışırtılı sert bir kaplama kullanılması iyi. Az yakmasıyla ön plana çıkıyor. Signo donanımı en dolu olanıdır. 1.4 litrelik motoru 75 beygir güç üretiyor. 3 silindirli motordur ama biraz traktör gibi çalışır. Sesli çalışır. 4,5-5 litre ortalama yakıt tüketimi vardır arkadaşlar. Bu arabanın motorunun sesli çalışması dışında başka bir kronik sorunu yoktur benim bildiğim. Bir tek şey var. Şu farlardan su alma var arkadaşlar. Cordobalarda, bu kasa torba Cordobalarda, 2003-2004 Cordobalarda farların içine su alır. Onun dışında da başka bir şey yoktur arkadaşlar. Sunrooflusundan uzak durun. Bunların tek de olsa sunrooflusu var. O sunroofların değişik bir şey yapmışlar ve oralarda paslanmalar oluyor. Tavanın çürümesine neden oluyor arkadaşlar. Kesinlikle sunrooflusundan uzak durun Cordoba'nın. Onun dışında motor sesini de göz önünde bulundurursanız alınabilir. 7. sırada ise Renault Megane 1 makyajlı kasa arkadaşlar. Türkiye'de en çok tutulan o dönemlerde en çok tutulan ikinci el C segmenti otomobildi arkadaşlar. K4M motoruyla gelmiştir. Bu o kodla gelmiştir. C segmenti bir modeldir. Bol parçası vardır. Servis ağı yaygındır. Zaten Renault'un parçalarını bulmamak hiçbir arabayı bulmamaya şeydir. Aynıdır arkadaşlar. 1.6 litrelik motoru 107 beygir ve 148 Nm tork güç üretir bu arabanın. Donanım olarak bu arabada ABS, 2 hava yastığı, işte sis farı, yol bilgisayarı gibi özellikler bulunur. Bu arabanın kronik sorunu da söyleyeyim hemen size. Cam kirkoları çok zayıf arkadaşlar. Hemen bozuluyor. Onun dışında bazen de böyle bobin arızası veriyor arkadaşlar. Eli ateşleme bobini. Onun dışında motor olarak K4M motoru var ya, dünyanın en sağlam motorlarından bir tanesidir. İstediğiniz gibi gönül rahatlığıyla alabilirsiniz bu motora sahip bir Megane'ı biri. Faz 2 diye geçer bunlar. Yani makyajlı kasa 2003, 2002-2003 modellerinden bir tanesini 250-300 bin liraya bulabilirsiniz Renault Megane 1'in. 6. sırada ise biraz önce spoiler verdik. Dacia Logan. Bu parayı alabileceğiniz en yüksek modelli arabadır arkadaşlar Dacia Logan. Renault'un B segmenti platformu üzerine, yani Clio'nun platformu üzerine üretilmeye başlamıştır. Biraz Megane, biraz Clio karışımıdır arkadaşlar. Çok bir donanım beklemeyin. Bende de Dacia Sandero'su var. Mesela şu ön göğüste takır tukur plastikler var arkadaşlar. İnsanı rahatsız ediyor, şey yapıyor. Hiçbir kullanım şeyi yok.
Almadan önce taksi çıkması olmamasına dikkat edin. Bunda da K9K motor var. Yani Clio motorlardır. Renault'un Clio motorlardır arkadaşlar. Bazıları 65 beygir, bazıları 70 beygir olarak geliyor bunların. Öyle çok şey beklemeyin. Güç beklemeyin bunlardan arkadaşlar. Ama yine de 65 olanları 160, 70 olanları 200 Nm tork arkadaşlar. 80 pardon şöyle oldu. Bazıları 65-70 beygir, bazıları bunların 85 beygir arkadaşlar. İki tür versiyonu var o dizel motorların. Şöyle söyleyeyim, 70 beygir olanları 160 Nm tork, 85 beygir olanları 200 Nm tork güç üretiyor. Alacaksanız 85'liğini alın bu arabanın. Bir kronik sorunu yoktur. Ama bu araba şey seçer, yakıt seçer bu motor arkadaşlar. DC motor, DC motorda kesinlikle kalitesiz yakıt kullanmayın. Kaliteli yakıt kullandığınız zaman bir şey olmaz. Sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Zaten DC motor sağlamlığıyla kendini kanıtlamıştır. Mercedes bile kullandı bu motoru arkadaşlar. 5. sırada ise Fiat Albea. Ben Dacia Logan yazmışım buraya da. Fiat Albea arkadaşlar. 2006-2007 model bir Fiat Albea 1.4 Fire Active'i gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. 1.4 litrelik 8 valf olanı 77 beygir güç üretiyor. 115 Nm tork gücü var ayrıca. Çekiş gücü var arkadaşlar. Sorunsuzdur. Sıkıntısızdır. Bir kronik sorunu yoktur. B segmentidir. Sedan kasadır. Bagajı büyüktür. İçi biraz dardır. Malzeme kalitesi iyi değildir ama işinizi görecektir arkadaşlar. 1.3 Multijet'ini de alabilirsiniz. 1.4 Fire Active benzinlisini de alabilirsiniz arkadaşlar bu arabanın. Dördüncü sırada ise efsanelerin efsanesi Toyota Corolla 1.3 XE 94-96 model arasında. Yani bildiğiniz efsane kasa AE101 kasalardan arkadaşlar. Dayanıklılığı ve sorunsuzluğu ün yapmıştır bu araba. Bu hani ölümsüz motor diye adlandırılan motor var ya arkadaşlar. Gerçekten tüm dünyada bu 1.3 olarak bilinir. Yani 1.3'tür. Biz 1.6 diyoruz Türkiye'de ama gerçekte 1.3'tür arkadaşlar. 12 valf karbüratörlü motordur. 85'likleri de var, 75'likleri de var arkadaşlar. 2E motorlu olanları var bunların 75 diye. Onları 85-88'lik diye satıyorlar. Bunu alacaksanız 4E FE motorunu alacaksınız, tamam mı? Onlar 88'lik oluyor. O motorlar size hiçbir sıkıntı yaşatmayacaktır. Klima, hidrolik direksiyon bazılarında hidrolik direksiyon, cam otomatiği var. Bazılarında hatta klima bile bulunuyor arkadaşlar. Bu arabanın bir tek sorunu var. Çamurluk ağızlarında bunların çürüme olabiliyor. Ona dikkat ettiğiniz zaman ölümsüz arabadır. Yani ben 4. sıraya koydum. Alabilirsiniz bir 94-96 model Toyota Corolla efsane kasayı.
Üçüncü sırada ise Opel Astra F bulunuyor arkadaşlar. Ecotec motorlu 100 beygirlik 1.6 16 valf bir Opel Astra F kasayı rahatlıkla alabilirsiniz beyler. Ecotec motorun tek bilinen kronik sorunu yağ yakmasıdır. Hafif hafif LPG'yi taktırdığınız zaman zaten biraz daha fazla yakıyor. Yağını tamamladığınız zaman hiçbir sorun çıkartmaz. ABS, klima, 4 cam otomatiği, sürücü airbag, bazılarında yolcu airbag de var. Alabilirsiniz arkadaşlar ama Ecotec motor yağ yakar. Bu bir aslında kronik sorun da değil. Eski benzinlerin LPG'yi takınca yağ yakması zaten meşhurdur arkadaşlar. İkinci sırada ise sorunsuzluk isteyenler için Hyundai Accent Millennium kasa 1.5 GLS. Kasa olarak çok sağlam değil, kaporta sacı olarak falan. 1.5 litrelik 4 silindirli 16 valf Dodge motoru var arkadaşlar. Bir de bunun aynısının 12 valf Soç motoru var. Dodge'larından alın. Sorunsuzdur. Arıza çıkarmaz. Yedek parçası ucuz. İkinci eli hızlı. Tam Türk tipi aile arabasıdır arkadaşlar. Türkiye'de kullanıp kullanabileceğiniz bu paralara 250-300 bin liraya en iyi arabadır. Hidrolik direksiyon var. 4 cam otomatiği var. Bazılarında air klima var. Hatta şöyle bardak koyma gözleri falan var. Yolculuklarda size rahatlık sağlar arkadaşlar. Bu paraya Hyundai Accent Millennium kasa alabilirsiniz. Birinci sırada ise bu paraya alabileceğiniz en iyi araba Clio 2 Faz 1. 2002 2002 2000 2002 model bir tane Clio 2'yi alabilirsiniz. 1.4 litrelik arkadaşlar. 75 beygirlik motoru var bunun. Bir de 98'liği var. Fransız motor diye geçiyor. K4C motor o. Ama ben 75'liğini tavsiye ederim arkadaşlar. K4C'yi almayın da o 75'lik olanını alın. Bu araba Türkiye şartlarında şu an tam iyi, en iyi gariban arabası. Bir asgari ücretlinin, garibanın alıp alabileceği en iyi arabadır arkadaşlar. Daha iyisini bulamazsınız. Konfor yok. Donanım yok. Rahatlık yok. Ama sorunsuzluk var arkadaşlar. Bozulmuyor. O 1.4 1.4'lük motor dünyanın o dönemlerde üretilmiş en sağlam benzinli motorudur. Hiçbir sıkıntısı yok. Bazılarında airbag bile var. Alacaksanız dinamik alın da işte ise airbag olsun. Yani 250-300 bin liraya alabileceğiniz en iyi araba Clio'dur arkadaşlar. Clio 2 Faz 1'dir. Evet, bu videomda size 250-300 bin liraya alabileceğiniz arabaları sıralamaya çalıştım kendimce. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil liste videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.